Arkadaşlar, bugün kulübüme neden katılmanız gerektiğini anlatacağım. Gördüğünüz gibi Rüzgarın Dünyası adlı bir kulübüm var benim. İşte açıklamamda da Rüzgarın Dünyası adlı YouTube kanalına abone olanlara katılsın diyorum. Çünkü eğer benim kanalıma abone olanlara sesleniyorum. Benim kanalıma abone olanlar kulübüme katılsın. Rüzgarın Dünyası adlı kulübüm. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım kimler katılacak. Bekliyorum sizi ve gereken kupa 0 diyorum. Ve işte bu yüzden benim kulübüme katılın. Bu yüzden benim kulübüme katılmanızı istiyorum. Bu arada benim 40 karakterim var. Sizin de kaç karakterinizin olduğunu tartışırız. Konuşuruz. Bu arada bana Nina'nın kutusundan gitti kostümü çıktı. Ritim avcısı Nina diye. Ya gerçekten kostüm çıktı ya. Ben de onun kendisinin çıktığını sanmıştım. Var ya, çok pişman olmuştum ben. Bu arada siz kaçıncı raydısınız?
Ben
Benim olduğum ray 52.
Benimki
Bu arada gelecek videomda buranın kaç tane ama kaç tane toplamda kaç tane ray yolu var?
Benimki 24.
Ona baksam.
24.
Tamam mı arkadaşlar yani? Gelecek videonun amacını da size söylemiş oldum ben. Baksanıza ya. Flying şey geliyor şu anda. Yani bari biraz efsanevi stratejisi falan verirsiniz be. Şuna baksanız arkadaşlar ya. Şuna baksana şuna. Bitmek bilmiyor. Bunun en son yolunu baksam. Gelecek videomun konusu bu. Ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
100.000.
Dın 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 dın.